Hepinize selamlar Transformers sevenler. Bugün sizlerle Michael Bay'in Transformers'a geri dönüşüyle ilgili son gelişmeleri, sosyal medyada dolaşan tüm söylentileri ve bu söylentilerin ne kadar doğru olup olmadığını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hazırsanız bu hafta yaşanan sürpriz gelişmelerle beraber tüm bu konuları ele alalım.
Ben Optimus Prime. Bu mesajı tüm Türkiye'ye gönderiyorum. Bu video için tüm Cybertronlular olarak çok fazla emek harcadık. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Aksi halde sizi Megatron'dan koruyamayabilirim.
Aylardır Michael Bay dönüyor mu, döndü mü, dönecek mi diye bir sürü video yaptım. Ama Michael Bay bu hafta bunların hepsini olabilecek en saçma şekilde doğruladı. Adam gerçekten dönüyor. E madem dönüyorsa neden etrafta resmi açıklamalar dolaşmıyor? Çünkü adam döndüğünü veya dönmek istediğini sadece Instagram'da yaptığı iki tane yorumla gösterdi. Bunların birincisi geçtiğimiz hafta benim de videosunu yaptığım yorum. Kısaca özetlemek gerekirse benim global bir Transformers sayfam var ve kendisi bir gönderimin altına gönderimi beğendiğini ve benim gönderimden gaza gelerek yeni bir film yapmak istediğini söyledi. Ben de durur muyum, aldığım bir yorumu güzel bir Reels videosu paylaştım. Ve Bay bu iki gönderimi de hikayesinde paylaştı. Evet, Türkiye'yi geçtim. Global çapta birçok hayran bu yoruma şok oldu ve Michael Bay'in resmi olarak döndüğünü düşündüler. Benim şahsi görüşüm de bu yönde. Çünkü zaten aylardır döneceğine dair söylentiler vardı ve bunları yapması tesadüf olamaz. İkinci bir yorumsa yine bu hafta geldi. Transformers'ın resmi sayfası Dünya Transformers gününü kutlamak için Michael Bay'in filmlerinden kesitler paylaştı ve efsane yönetmenimiz şöyle bir yorum yazmış.
Bunlar benim çektiğim sahneler gibi duruyor. Evet, öyleler. Bunu tekrar yapmak istiyorum.
Ya adam resmen yapımcılara flört atıyor.
I am Optimus Prime. Calling all Autobots.
Şimdi arkadaşlar, bu noktada benim aklımda tek bir şey var. Bu kadar üst üste gelen hareketler asla tesadüf değil. Adamın gelip bir anda bu yorumları yapması, hikaye paylaşması falan tamamen PR çalışması gibi. Yani şu an gerçekten bir Transformers filmi hazırlığı var. Ya da en azından Bay'in geri dönmesi için görüşmeler sürüyor. Çünkü bu kadar ben geri dönmek istiyorum sinyalini boşuna vermez. Bence bu olayların zamanlaması çok kritik. Skydance Paramount birleşmesi tamamlandı ve stüdyo tamamen yeniden yapılanma sürecinde. Büyük markalar için yeni bir yol haritası çizecekler. Transformers bu markaların başında geliyor. Çünkü Hasbro'nun en değerli sinema markası bu. Böyle bir dönemde Bay'in ortaya çıkması tam olarak bu yeniden yapılanma sürecine bir cevap gibi. Bay adeta beni unutmayın, ben hala buradayım ve hikayeyi bitirebilirim diyor. Şimdi biraz analiz yapalım. Skydance'in son dönemlerindeki filmlerine bakarsak Top Gun ve Görevimiz Tehlike gibi büyük markalarla başarı yakaladılar. Yani nostalji ve aksiyon karışımının işe yaradığını gördüler. Transformers'ta da aynı formülü uygulamalarının mantıklı olduğu düşüncesine varmış olabilirler. Bayverse'ün seveni de çok, nefret edeni de. Ama ne olursa olsun gişede milyar doları geçen filmlerdi. Ve bu onlar için büyük bir avantaj. Yani Bay'in dönüşü ticari açıdan da çok mantıklı. Peki Bayverse 2.0 gerçekten gelseydi nasıl olurdu? Benim tahminim şu. Bu sefer çok daha kontrollü bir film olur. Bay'in kamera tarzı ve aksiyonu korunur ama senaryo çok daha sıkı tutulur. Unicron'un tamamen sahneye çıkması, belki Cybertron'un yeniden canlanması, insan karakterlerin daha tutarlı bir şekilde hikayeye eklenmesi. Bunların hepsi yapılabilir.
Bir de işin oyuncu tarafına bakalım. Mark Wahlberg geri döner mi? Belki. Ama bence asıl bombayı patlatacak olan sosyal medyada yayılan saçma sapan iddialarda olduğu gibi Shia LaBeouf'un geri dönüşü olur. Sam Witwicky karakterinin finalde bir kez daha ortaya çıkması ve ilk kahraman olarak seriyi bitirmesi müthiş bir fan servisi olurdu. Bu arada şimdiye kadar yaptığım tüm yorumlar filmin gişe yapacağı senaryo için. Yani ben zaten kendi önerilerimi söylemiştim. Tabii işin yapım boyutunu da düşünmek lazım. Bay genelde çok büyük bütçelerle çalışıyor. Günümüzde stüdyolar daha dikkatli. O yüzden belki bütçe biraz daha kısılır. CGI biraz daha kötü olabilir. Bumblebee ve Rise of the Beast'in tonunu koruyup Bay'in aksiyonuyla birleştirirlerse hem nostaljik hem de modern bir film ortaya çıkar. Yani Bayverse 2.0 dediğimiz şey aslında tam anlamıyla yumuşak bir reboot olabilir. Zaten Bay dönüyorsa seri için her türlü bir reboot şart. G.I. Joe crossover'ını ayrı tutuyorum çünkü en son devam eden seri oydu. Ama 2017'de çıkan Son Şövalye filminden sonra bir reboot attıkları için hiçbir şey olmamış gibi 6. filmi getiremezler. Peki olasılıklar ne? Bana sorarsanız şu an iki tane senaryo var. Michael Bay gerçekten görüşmelere başladı ve bir proje geliştirme aşamasında. Hatta bana göre senaryolar çoktan hazır. Yani adamlara böyle böyle projelerim var dedi ve onlara sundu. Şu anda da sosyal medyada PR çalışması yapıyor. Bay hala burada, fanların tepkisi ne? Ama eğer tüm düşüncelerimiz yanlışsa o halde gerçekten henüz görüşme aşamasındalar. Bu sebeple Michael Bay stüdyonun dikkatini çekmeye çalışıyor. Hayranlar beni istiyor mesajını açık açık veriyor ki süreci hızlandırmaya çalışıyor. Yani iki durumda da Bay gerçekten bir Transformers filmi yapmak istiyor ve fanların tepkisini ölçüyor. Bu yüzden tüm bu dediklerimi dikkate alın. İlerleyen haftalarda, hatta aylarda bu tarz Bay PR'ları yapılmaya devam edecek. Bu sebeple eğer Bay'in gerçekten sevildiğini göstermek istiyorsanız siz de bu yorumlara cevap verebilirsiniz. Yani bu noktada hayranların tepkisi çok kritik. Sosyal medyada Bayverse geri gelsin etiketi tekrar trend olursa Paramount'un buna kayıtsız kalması imkansız. Çünkü onlar da biliyor. Transformers markası şu an biraz sallantıda. Hatta çöküşün eşiğinde. Yeni bir hype'e ihtiyaçları var ve bunu sağlayabilecek tek kişi Michael Bay'in ta kendisi. Son olarak bu olay sadece benim için değil, Türkiye'deki tüm Transformers topluluğu için çok büyük bir şey. Çünkü Michael Bay'in benim gönderimi paylaşması sadece beni değil, Türk fan topluluğunu da global sahneye taşımış oldu. Artık biz de bu fandom'un büyük bir parçasıyız. Bu gelecekteki filmlerde Türk hayranlarının da dikkate alınabileceği anlamına geliyor. Belki yeni film çıktığında Türkiye'de özel bir gala bile düzenlenir, kim bilir. Toparlayacak olursak bence şu an Transformers tarihinin en kritik dönemlerinden birindeyiz. Ya Bay dönecek ve seriye epik bir final yapacak ya da tamamen yeni bir döneme geçeceğiz. Her iki durumda da çok heyecanlı bir süreç bizi bekliyor. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Bayverse 2.0 mı beklersiniz yoksa Skybound çizgi romanlarının tonunda tamamen yeni bir başlangıç mı istiyorsunuz? Bu arada videoyu bitirmeden önce bahsetmem gereken çok önemli bir konu daha var. Son aylarda bir sürü yalan Transformers söylentisi çıktı. Bunları bana sürekli soruyorsunuz. O yüzden kafanızın rahatlaması için burada net bir şekilde yanıtlayacağım. İlk söylenti şuydu. Yaklaşan Transformers filminde ilk üçlemenin oyuncularının geri döneceği iddia ediliyordu.
Yani Sam Witwicky, Mikaela ve Ajan Simmons gibi karakterler geri dönecekmiş. Söylentiye göre film Son Şövalye'deki olaylardan yaklaşık 10 yıl sonrasını konu alacakmış. Sam, Cade Yeager'la birlikte Autobotlarla beraber bir savaşta yer alacakmış ve filmdeki kötü karakter Unicron olacakmış. Geçtiğimiz hafta yayılan ikinci söylentide şunu söylüyor. Filmin senaryosu final aşamasındaymış. Sam boşanmış ve hayatına tek başına devam etmeye çalışıyormuş. Ancak Unicron dünyaya geldiğinde Transformerlar tekrar ortaya çıkacakmış ve bu sırada Sam'le Mikaela yeniden karşılaşacaklarmış. Hatta filmin sonunda evleneceklermiş. Ayrıca bu söylentide Michael Bay'in yönetmenliğe geri döneceği ve filmin iki parçaya bölüneceği, böylece Sam ve Optimus Prime'ın hikayesinin ayrı şekilde anlatılacağı iki adet film olacağı geçiyor. Şimdi arkadaşlar, hepinize net bir şekilde söylüyorum. Bunların hepsi yalan. Çok güzel bir hayal gibi duruyor ama resmi hiçbir kaynak tarafından doğrulanmadı ya da güvenilir hiçbir kaynak bunları söylemedi. Sosyal medyada ve bazı fan sayfalarında dolaşan bu haberler sadece tıklanma amaçlı ve ciddiye alınacak bir tarafı yok. İşin garip yanı bu tarz bir sürü gönderinin olması ve hepsinin on binlerce beğeni alması. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu tarz söylentilere kanmayın. Michael Bay'in dönüşü gerçekten gündemde ama eski kadronun geri dönmesiyle alakalı hiçbir güvenilir kaynak yok. Bu tarz dedikodular hayranların heyecanını sömüren sayfalardan çıkıyor. Bu sayfalara sakın prim vermeyin. Anlatacaklarım bu kadardı. Sizlere bir şeyler katabildiysem ne mutlu bana. Videoyu beğenmeyi ve gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.